Tada! Delirdik ve bisiklet aldık yine. Eski bisikletli günlere geri döndük. Neredeyiz? Kristine Kesküs'teyiz. Kristine Alışveriş Merkezi'nde. Bu bisikletleri aldık buradan. Eve geçeceğiz. Daha sonra muhtemelen bayağı aksiyonlu bir gün, keyifli bir gün bizi bekliyor. Bu arada siz de iyisinizdir umarım. Fırat Öz ve Sert Musiki'den selamlar. Bir videoya daha hoş geldiniz. <laughs> Hadi eve gidelim. <laughs> Aşkım geç, öne geç. Bunca yıldır beraberiz. Beraber ilk defa bisiklete biniyoruz. Müthiş. Şşt, fıstık. <laughs> Ama burada da binilir abi, yani gayet uygun. Şu şehrin her tarafı bisiklet yolu. Şurası komple bisiklet yolu. Şehrin etrafını dolaşıyor yani, her yer bisiklet yolu. Her yer her yere yakın bir de. Bir de düz. Düz ülke. Ülke dümdüz. Herhangi bir şehre dinlene dinlene gidersin yani. Dağlık tepelik yok. <laughs> O açıdan çok iyi. Burada bisiklet kullanmak çok rahat. Bağırarak ölürüm korkusu olmayınca da keyifli tabii. O yüzden dedik ki alalım birer bisiklet. Her yeri gezelim. Maşallah hızınıza yetişmek mümkün değil. Şimdilik dursun burada. Bu arada tabii kask, eldiven, eldiven o işleri de çözeceğiz. Ben İstanbul'dan buraya taşınırken kaskımı, eldivenimi, ıvırımı zıvırımı getirmedim. O yüzden muhtemelen yeni bir şeyler almak gerekecek. Güvenlik önemli, güvenlik önemli. Hele benim gibi biri için çok önemli. Yani ben bazen düz yolda sebepsiz düşüyorum. O yüzden kask falan önemli benim için. Uy, tere. <laughs> Nelikümen vis tuhat eurot. Dün adamın teki inatla benimle Estonca konuşmaya çalışıyor. Ben de dedim ki Aha, dedim ki mini esti kelle on a hasti dedim.
Şey Brew'da mı?
Good dedi ve İngilizce konuşmaya başladı benimle. Adamın bir cümle kurarak gönlünü almam gerekiyormuş demek ki. Sonra şakıdı bülbül gibi İngilizce. <laughs> Pezevenk. Lan dedim, alo dedim.
Çiçek.
Bugün çok tatlı bir yere geldik. Aşırı merak ediyorum içerisini.
Vikingite külah.
Ava tut. Yani der ki açık. Burası Viking köyü arkadaşlar. Vallahi Viking köyüne geldik. Böyle Viking dönemi setup'ı varmış burada. Balta malta atılıyormuş. Gireceğiz, bakacağız. Şey var mı? Elle böyle iğrenç aşağılık şekilde et yeme falan. <laughs> Lan muhteşem bir yer. <laughs>
Şeyi bıraktığın zaman, oku bıraktığın zaman şey e, şu kısım buraya çarpıyor eğer ki şey yapmazsan.
Ha bu, buraya çarpıyor. Bunu sarmazsan.
Yani bu, bu, bu nasıl bir prodüksiyon ya?
E böyle ama.
Bu nasıl bir prodüksiyon?
Profesyonellik bu.
Safety first.
Tabii.
Safety first. Ben biliyorsun ılık götlüyümdür. Ya hak!
Hate be! <laughs>
Atamıyorum.
Ben sana söyleyeyim, solaklıktan hep bunlar.
Ah.
<laughs> E, o yüzden.
Eee, o yüzden.
E, bu arada tabii kırk yılın başı bir aktivite yapalım dedik, hemen başladı yağmur. Bu arada çok sinek var orada. İnanılmaz, kocaman kocaman sinekler şişlediler lan bizi. Bu gece bu gece full kaşınacağız. Bu da kaldı lan kolumda. Yakıştı ha, beni açtı.
Evet.
<laughs>
Geldik gene köprülere, seversin sen.
Ha, bayılırım. Oğlum biz bu atanamamış şeye M M A kafesine girsek zaten yer yer kalmaz ki. <laughs> Bunlar bence hani eğlence için cüce dövüştürüyorlardı zamanında. Vallahi arkadaşlar burada şey de vardı. Balta atma da vardı aynı yerde. Ok attığımız yerde de şey. Abi çok büyük sinekler uçuşuyor. Çok ve çok kötü yiyorlar ya. Ben gelemiyorum börtü, böcek, haşere. Bir de can yakıyorlar herifler. Isırdığını anlıyorsun yani. Hakimtepe.
Tabii.
Buradan şimdi şey, Asayiş Berkemal mi değil mi bakacağız. Harika ama ya.
Çok iyi.
Çok sinek var ama ya.
Çok sık.
Benim canım yanıyor şu anda. Yani
Evet yani mahvettiler.
normal sivrisinek değil yani. Lan sıtmaya mıtmaya yakalanmayalım. <laughs>
<laughs>
Bir yandan da yağmur yağması iyi oldu. Ultra sıcak olsa daha çok sinek olurdu, ben sana söyleyeyim yani.
Onu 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 söyleyeyim.
Yine şanslıyız yani.
Düşüneyim şey olsa, sıcak olsa nasıl olacak acaba? <laughs> Karşıya bak.
Mahvolurduk ya. Ha?
<laughs> Karşı kuleden haber var.
Ha oradan bakıyor hanım, şey yapıyor.
Asayiş Berkemal mi?
Her şey yolunda mı? Şşt, şşt, o taraf koysun size bu taraf.
Burası çocuk parkıymış. Vallahi en çok burası hoşuma gitti. <laughs> Arkadaşlar kevgire döndük ya. Canım yanıyor ya. Ya göbeğimden ısırdılar ya. Amına koyayım ya. Üf. Çok acayip. Buradaki sinekler aç oğlu aç. Bu arada tabii çok güzel ortam falan. Hani onu çekiyorsun artık, adam ormanın içerisinde böyle bir şey yapmış.
Kenar
Sinek ilacı basacak hali yok herifin yani ama. Sinkov dolu küvete girmek. <laughs>
Biraz da biz beslenelim. Hep sinekler beslendi. Azıcık da biz yiyelim.
Ay evet, burası artık yordu bizi. Bir şeyler yiyeceğiz gidip. On numara mekanmış ha.
Evet. Güzel yer.
Yine buraya, buraya daha önce hiç uğramamıştık. Cihan getirdi bizi sağ olsun.
Hep önünden geçiyorduk, evet, iyi oldu.
Yan tarafta e, motor garajı var bir de. Tamir işlerini yapıyorlar.
Aa süper.
Anladığım kadarıyla bir clubhouse tarzı çalışıyorlar ama bilmiyorum.
Dedik yemeğin üstüne kahveye gider dedik değil mi? Sen Lynchburg Lemonade'e hallandın ama
Ay çok yükseldim ama abi çok güzel yemek yediğim için şu an alkolle şu an bozamayacağım.
kahve daha iyi. Kahve daha iyi.
Bir noktada alkol içeceğim ama bilmiyorum.
Doyduk mu? Gençler doyduk mu?
Harikaydı.
Harika doyduk.
Mükemmel.
Burası on numaraymış abi hakikaten. Mutfağı falan hem güzel hem
Güzel yer.
Oo, kahve de içelim.
hızlı hem yumuşak hem hesaplı. Bugün bayağı ısırıldık, yenildik ama sonrasında biz de ısırdık. Is, biz de ısırdık, yedik yani.
Kendimizi de besledik.
Daha fazla gezmek isterdik şeyi ama yine tamamını esaslı yürümüş olduk. Ama çok sinek, çok haşere vardı. O yüzden şeydi, tatsız. Hala herkes şu vaziyette sürekli. <laughs> Yani keşke biri bizim masayı çekseydi böyle yemek yerken tık tık falan böyle. İyi değiliz yani, eve gidip muhtemelen düşmüş kıyafetleri yakıp falan. İzlediğiniz için teşekkürler. Aşağı link, mink ne varsa yapıştırıyorum. Oralardan haberleşiriz, takipleşiriz. Siz bir şey diyor musunuz? <laughs> Son bir beyanatınız olacak mı?
Hoşça kalın. Kalın.
Sert kalın yaptı.
Sert kalın.
Sert kalın yaptı.
Ne gemsen.
<laughs>